Selamünaleyküm. Evet, Ivan kardeşim konteynerin kapısını bu teknikle kapatmayı düşünüyor. Ivan, tekniği süper abi. Teknik süper diyorum. Hadi bakalım deneyecek, başarabilecek mi? Bu da benim kardeşim Gagavuz Türk'ü Ivan. Abi tekniğine bayıldım ha.
Ha?
Vallahi tekniğine bayıldım.
Neden? Neden?
Aha, güzel. Hiç, hiç başını ağrıtmadan.
Yok ya, ben uğraşacağım. Uğraşacağım onu kaldırmak. Aslında altına bir tane şey koyacaktım.
Tahta.
Taş, bir taş koyacaktım.
Ha.
Görüyor musun?
Ha, kapanır şimdi ya. Azıcık indirsen tamam. Evet, Türk kafası işte. <laughs> Az daha. Abi bir, bir iki santim daha. Sen oraya tahta koyacaktın. Bak orada vardır tahta. Bak Ivan. Orada taş var la.
Olmadı lan.
Bak orada taş var bak. Orada taş var. Taşko. Evet, bu da benim kardeşim Ivan. Hadi bakalım. Bay bay.